2017 Business Channel Türk Bilirkişi Ödülü'nün sahiplerine efendim ev sahipliği yapmaya devam ediyoruz. Yanımızda organizasyon firmasından Arda Yapsan Bey var. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Nasıl?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Şu an heyecanlıyız biraz. Bakalım neler olacak. Bekliyoruz.
Çok güzel şeyler olacak. Dilerseniz de Sema Baysal huzurlarımızı alalım ve sizlere de ödüllerinizi takdim etsin Bilirkişi ödüllerimiz.
2017 Bilirkişi Ödülüne layık görüldünüz. Organizasyon alanında düş organizasyonun gerçekleştirdiği düşlerden güzel organizasyonlar için tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederiz.
Business Channel adına buyurun.
Şöyle tutalım. Teşekkür ederiz. Yani bilirkişi olmak benim için de onur verici bir şey. Teşekkür ederiz. Bakalım neler olacak. Yani iyi iş.
Her şey çok güzel olacak.
Yani bakalım.
Nice güzel organizasyonlarınız olsun o zaman. Başarınızın devamını diliyoruz.
Üzere iyi günler.